Bahtsızlığım sen dururken yüzümü güneşe dönmekti. Gözlerimde ışığın körlüğü bundan. Ya kamaşmıştı gözüm, ya katran karasıydım. Leylimde siyah örtülerin zorluğu bundan. Sisli bir fenerde isten bir duvar, İzini yitirmiş bir pervaneydim. Nurdum ama güneşsiz viraneydim. Bir ateşe azık olmaktı derdim. Bahtımın burcunda nihalelerin körlüğü bundan. Biliyordum orada bir yerdeydin. Hayli üşümüş, incinmiş. Haylilerin hayallerinle kavgalı. Haylilerine baktıkça kadar utandı. Biliyorum orada bir yerdeydin. Rengin solmuş, dünyan siyah beyaza dönmüş. Yüzüne belli belirsiz düşen turkuaz aşka dönünce renkler utandı. Üşümüş ellerimi avuçlarının hayali sarıp sarmaladığında sıcak utandı. Yılların yorgunluğunu dayadığım omuzlarına yüce dağlar utandı. Yüreğime attığın kör düğüme gemici imrendi, tayfa utandı. Ve baktıkça kendini aşıktan sananlara kader utandı, alnıma yazdığı yazı utandı. Biliyordum, biliyordum orada bir yerdeydin. Kırılmış, dökülmüş, incinmiş. Verdiğin sevgiler suya çalınmış, hiç olmuş, yıpranmış, yıpratılmış. Bir kahve keyfim bile iki fincandı. Beklenen bilmiyorsa da bunu, o sana candı. Düştü kazara elinden ikinin biri. Beklenen bilmiyordu bunu. Canın nasıl dayandı? Bu can yangınına bilmem, bilmem arzı sema nasıl dayandı?
Bir hida oldu o demde ruhuma, bir name, bir davet. Beklenenin yüreğinde çağladı, ne olur ey yar davetimi kabul et. Sema gözyaşı döktü, takdir ağladı. Baktı da cilvesine, baktı da cilvesine, kader utandı.